Sıradaki ödülümüz YILIN Dijital Platform Kadın Dizisi Oyuncusu ödülü. Ödülü almak üzere Kübra dizisindeki rolüyle başarı kazanan oyuncu Aslıhan Malbora'yı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Aslıhan Malbora burada. Kocaman alkışlarınızla Aslıhan'ı bu başarısından dolayı tebrik ediyoruz ve sahneye alıyoruz. Merhaba, nasılsın? Tebrik ederiz tekrar. Aslan'cığım mikrofonu vereyim.
Merhaba, iyi akşamlar herkese. Ee, bu ödüle bana layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Heyecanlıyım biraz, kusura bakmayın sürçülisan edersem. Ne diyeyim, <laughs> başarı tek başına olmuyor. Ee, yoluma çiçek döken, ışık tutan çok fazla insan oldu. Şimdi tek tek teşekkür etmem mümkün değil ama eminim ki kendilerini biliyorlar. Ee, çok teşekkür ederim. Bu kadar, iyi akşamlar diliyorum.
Biz tebrik ediyoruz.
Biz de sizi tebrik ediyoruz.
Alkışlarla Aslıhan'a lütfen. Biz tebrik ediyoruz. Ah, ödülünü. Ben, <laughs> ben genelde kıskandığım için vermek istemedim.
Kalan ödülleri Bekir eve götürecek. Ondan vermiyor.
<laughs> Oyuncuları kıskandığım için vermek istemiyorum.
Kalan ödülleri eve götürecek.
Ha, bir fotoğraf çekilelim mi?
Bir fotoğraf rica edelim ödülünüzle. Tebrik ediyoruz.
Ödülü çıkışta ödünç alabilirsem bir günlüğüne en azından Aslan, çok teşekkür ederim.